Şehidin ismi onun şehadetinden sonra dünyaya gelen yeğeninde yaşatılıyor.
Gülşah Güler'imiz ismini gururla taşıyor, halasının ismini.
Günaydın hafta sonunda şimdi yine bir öyküyle devam ediyoruz. Derya Ovacıklı, o bir öğretmen. O gece Kahramankazan'da darbeye, darbecilere karşı direndi. Bir gencin hayatını kurtarmak isterken bacağını kaybetti. Derya öğretmen.
Vatan için bir bacak hiç önemli değil. Biz oraya canımızı vermeye gittik.
O karanlık geceyi aydınlığa çıkaran isimlerden biri oldu. Darbecilere kahramanca direndi. Bir gencin hayatını kurtarabilmek için bedenini siper etti. Adını on beş Temmuz'un kadın kahramanları arasına yazdırdı.
Şehit olmak için çok uğraştım. Çok da istedim bunu. Rahmetli annemin isteğiydi de zaten.
Derya Ovacıklı, Kazan'da bir ilkokulda sınıf öğretmeni. otuz sekiz yaşında bir çocuk annesi. on beş Temmuz gecesi önce jetlerin sesini duydu. Ardından camilerinin tarandığı haberi geldi. Korkmadı. Gelişmeleri takip ederken Cumhurbaşkanı'nın çağrısını duydu. Sokağa çıktı. Darbe girişiminde üs olarak kullanılan eski adıyla Akıncı Anajet Üssü'nün önüne gitti.
Yüreğinde vatan, millet aşkı olan herkes gibi Türk bayraklarımızı aldık ve Akıncı üssüne doğru ilerledik.
Kahramankazan halkı da oradaydı. Ellerinde sadece Türk bayrakları vardı. Amaçları ise üstteki F on altıların kalkışını engellemekti.
Biz oraya vardıktan sonra o ana kadar kalkan sekiz F on altımızdan üç tanesi yapılan karartılma işlemleri ve oradaki yüreği vatan millet aşkıyla yanan yurttaşlarımızla engellenmiş oldu.
Ovacıklı'nın elinde megafon vardı. Kahramankazan halkı ile birlikte darbecileri ikna etmeye çalışıyordu. Ama ikna çabaları sonuç vermedi. Darbeciler ellerinde sadece Türk bayrağı olan Kahramankazan halkının üzerine kurşun yağdırdı.
Asla askerimiz olmayan kişiler tarafından vur emrini duydum.
O emirden sonra Akıncı Üssü'nün önündeki dokuz kişi şehit düştü. Derya Ovacıklı da o anda on sekiz yaşında bir genci kurşunlardan korumak için kendini siper etti.
on sekiz yaşında bir gencimiz vardı. Hemen yanımdaydı. Üzerine atladım. İlk kurşunu o an yedim. Fakat yaralandım. Üzerine yığılmak, yığıldım. Tekrar başınızı kaldırırsanız öldürürüz uyarısıyla sadece yaralıyım diyebildim.
Ama darbeciler onun yaralıyım çağrısına karşılık bir kez daha ateş etti. İkinci kurşun da aynı bacağına isabet etti.
Demokrasi savaşıydı. Hastanede gözümüzü açtığımızda şoka girmişim çünkü. İlk sorumuz, İlk sorumuz vatanımız ne durumda oldu. Oldu. En çok özlediğim onlara sarılmak.
O fedakarlığıyla on beş Temmuz'un kadın kahramanları arasına adını yazdırdı. Kendini kurşunlara siper eden Derya öğretmen bir yıldır hastanede. Ziyaretçileri ise onu hiç yalnız bırakmıyor. Onu en çok mutlu edense hasta yatağında ziyaretine gelen öğrencileri.
Her şeyimiz hastanede tam, her şeyi yapabiliyoruz ama evlatlarımızı görmemek, yavrularıma sarılamamak benim için çok büyük bir özlemdi. Şükürler olsun buradalar yine. İnanın ki dünya üzerinde belki bu duyguyu yaşatabilecek başka bir an yoktur. Bunu anlatabilecek kelimeler de yoktur.
Derya Ovacıklı kurşunların parçaladığı bacağı için son ameliyatını olacağı günü bekliyor. Yürüyebilecek ama gecenin izini hem bacağında hem kalbinde taşıyacak.